Merhabalar, ben Doktor Burak Tuncer. Sizlere bugün son dönemlerde çok fazla konuşulan saç tedavi yöntemlerinden birisi olan saç lazerinden bahsedeceğim. Nedir bu saç lazeri? Öncelikli olarak saç dökülmesinin nedenlerini bir tam olarak anlamak lazım. Zaman içerisinde birden fazla nedene bağlı olarak bunlar genetik olabilir, strese bağlı, hormon değişimlerine bağlı, yaşa bağlı, gebeliğe bağlı birden fazla sebep sıralanabilir. Birçok sebepten dolayı gerçekleşen saç dökülmesinde etkin olan mekanizma saç köklerinin yeteri kadar beslenememesidir. Yeteri kadar beslenemeyen saç kökleri zaman içerisinde incelir ve inceldiği yerden kopar. Saç lazeri tedavisi tam olarak bu aşamada devreye girer. Saç köklerini besleyen kılcal damarların daha verimli bir şekilde kökleri besleyip daha güçlü saçlar oluşmasını sağlar. Hem yeteri kadar beslenemediği için incelmiş, bebeksi hale gelmiş tüyleri kalınlaştırır, hem de yeteri kadar beslenemediği için deri altında kalan, yüzeye çıkamayan saç köklerini besler ve yüzeye çıkmasını sağlar. Saç lazeri tedavisini saç ekim operasyonundan önce veya saç ekimi operasyonuna gerek kalmaması için de uygulayabiliriz. Hatta saç ekimi operasyonu yaptırmış kişilerin ekimden bir ay sonra saç lazerine başladığında çok daha hızlı bir şekilde sonucu aldığını görmekteyiz. Saç ekimi ve saç tedavileri toplumumuzda özellikle erkeklerin ihtiyacı gibi algılansa da kadınlarda da kadın tipi saç dökülmesinde, menopozda veya gebelik döneminde strese bağlı saç dökülmesinde de saç tedavileri, saç lazeri aktif bir şekilde kullanılmakta. Saç lazeri tedavisi 3 ay ile 6 ay arasında sürmektedir. Saç lazeri tedavisinde cerrahi bir süreç gerçekleşmediği için ağrısız, keyifli, konforlu geçen bir tedavi sürecidir. Kadınlarda ve erkeklerde günde 100 telin üzerinde dökülen saçları tekrardan güçlendirmek, yoğunluğunu arttırmak, eski gücüne kavuşturmak için saç lazeri tedavisi son dönemlerde aktif kullanılan ve başarıyla sonuçlanan tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Herkese sağlıklı bir gelecek diliyorum. Hoşça kalın.